Hey hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok çılgın bir içerik yapacağız arkadaşlar. The Forest'ta yamyamlara özel bir yarışma yapıyoruz arkadaşlar. Tam olarak bu yarışmamızın bir diğer adı yamyamlarla Squid Game <laughs> oynuyoruz arkadaşlar. Aşağıda görüyorsunuz ki yaprak tuzaklarımız, mayın tuzaklarımız, molotof tuzaklarımız, bomba tuzaklarımız, asma kilitlerimiz arkadaşlar ve yayın tuzaklarımız mevcut. En sonunda da arkadaşlar mutlu yıllar tuzağımızı da eklemiş olduk. Bugün yamyamlara burada şov yapacağız. Biraz da size içeriğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Burası tuzaklarımızın tam olarak yamyamların koşuşturacağı yerler arkadaşlar. Mutantlar kafesten çıktıktan sonra tam olarak bu tuzaklarla karşılaşacaklar. Tam olarak ne yapacaklarını bilmiyoruz arkadaşlar. Her yerde bir tuzak var. Yaprak tuzağından tutun molotof tuzağına kadar. Bakalım ne bok yiyecekler. Ben de çok şaşkınım. Acaba ne yapacaklar amına? Ben de bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum. Sizlerle beraber göreceğim. Burası da arkadaşlar yamyamlar için hazırladığımız özel bir kafes arkadaşlar. Tamamen dışları odunla kaplı. Odun telaffuz edemedim, siz anladınız. İçerisi arkadaşlar taşlarla kaplı. Yapılara zarar vermesinler diye böyle bir kafes inşa ettik buraya. Kapıyı açacağız. Kapıyı açtıktan sonra arkadaşlar yarışmayı başlatacağız. Yani burası böyle. Yamyamları burada biriktireceğiz. 50 kişilik bir kadro kuracağız arkadaşlar. Bakalım kim birinci olacak. Çok heyecanlı. Ben çok heyecanlandım. Hadi bakalım. Burası da arkadaşlar yamyamları uzaktan izleyebileceğimiz, yarışmayı uzaktan takip edebileceğimiz <laughs> stüdyo alanımız arkadaşlar. Kendimi Mr. Beast gibi hissettim. Niye bilmiyorum ama bilmiyorum, kendimi öyle hissettim. Burası arkadaşlar uzaktan izleyebileceğimiz bir alan. Hepsini buradan izleyeceğiz. Ve yarışmayı başlatmak için arkadaşlar bütün yamyamlarımıza topladık. Toplamda 50 kişilik bir yarışmacı kadromuz var arkadaşlar. 50 kişilik bir listemiz var. Şimdi fazla da vakit kaybetmeden arkadaşlar yarışmayı başlatmak için kafesimizin, yarışmamızın kapılarını seyircilerimize açmak istiyorum ve kaçıyorum. Ve kaçıyorum. Ve hemen kaçmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, yarışmayı başlattık. Direkt en önden çıkan bir numaralı Şahmatur oldu arkadaşlar. Nereye kayboldu hakkında bir bilgim yok. Uzaktan sizlerle izlemek için arkadaşlar Misa onun üstüne çıkıyorum işte, her neyse. Kapıda sıkışmışlar ama ondan sonra kızıyorlar bana niye mutantları öldürüyorsun diye. Baksana aval aval bakıyorlar. Onlara bir uyarı ateşi yapmak için arkadaşlar ne yapıyorum? Bir tane bomba sallamam gerekiyor tabii ki. O bombayı şöyle sallıyorum arkadaşlar. Korksunlar, dışarıya çıksınlar. Evet. Yarışmadan eğlenen birkaç tane arkadaşlarımız oldu. Olsun, canı sağ olsun. Birkaç kişi arkadaşlar, 4-5 tanesi molotof <laughs> eğlendi. Bir tane Kamil tuzağın üstüne bastı. Diğerleri arkadaşlar evet. Şurada bana bakan bir arkadaşım var. O sağ tarafa fazla gitme, orada mayınlar var. Derken böyle net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama sizlere daha net bir görüntü sunmak için şöyle yakınlaştırıyorum arkadaşlar. Yanan yanana ama herkes gidiyor. Hop derken ayak tuzağına asıldı. Şöyle bir tane de benden kurşunu yedi arkadaşlar. Diğer yarışmacılarımızı izliyoruz. Sağ taraftan en çok ilerleyen arkadaşımı, o da ayağından asıldı. O da ayağından asıldı. Diğer arkadaşlarımız Tuzakların farkına vardı. Birazcık bekliyorlar. Bakalım ne kadar daha bekleyecekler. Evet. Derken molotofa bastı ve yandı. Bok yoluna gitti arkadaşlar. Evet, diğerlerine bakıyoruz. Oo, büyük bir patlama yaşandı orada. En ileri giden yarışmacımız arkadaşlar şu an o da bok yoluna gitti. Evet arkadaşlar, diğerleri mevzu uyandı. Yavaş yavaş etrafa bakıyorlar. Diyorlar ki biz buradan ne bakıyoruz acaba? Bak, hızlı gidenin boku yeniliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Diğeri Kamil tuzağın üstüne bastı bu da. O da Allah rahmet eylesin ya. Ana ne oldu öyle? Üf. Adam 96 <laughs> parçaya bölündü ama. Evet arkadaşlar, diğerleri şu an hala olayı ayıkamadı. Etrafı inceliyorlar. Şöyle onlara uyarı atışı yapmak bendinde arkadaşlar. Onlara da bir tane şöyle sağdan bir patlayıcı yerleştirmek istiyorum. Onlar şu anda etrafa bakıyor. Diyorlar ki biz ne yapıyoruz ama derken koşuşturma tekrardan başladı arkadaşlar. Son sıralardan giden Şah Batur, o da bok yanına gitti amına koyayım. Bak salak, molotof var orada, görmüyor musun? Oraya koymuşum, kıpkırmızı gözüküyor. Ben niye ölmüyorum? Ben niye yukarıdan izliyorum? Ben de aşağı inerim. Ama inmiyorum. Diğer arkadaşlar yarışmacılarımızın farkına vardı. Sağdan sağdan en hızlı ilerleyen arkadaşımız farklı bir tercih yaparak kendi ekseni etrafında 360 derece döndü ve molotofa o da yedi arkadaşlar. Herkes mal olmuş amına koyayım. Molotoflara bakmıyorlar. Bilmiyorum niye bakmıyorlar. Diğer arkadaşlar olayın daha farkına varamadı. Farkına varamadıkları için şu anda yavaş yavaş ilerlemek istiyorlar. En soldan giden arkadaşlar, şöyle size yakından bir gösterebilirsem. Şu arkadaşımız arkadaşlar ne yapıyor? Farklı bir taktik istiyor derken çok yaklaşan bir arkadaşımız var arkadaşlar. Neredeyse bana bakıyor derken şu arkadaşımız tuzağı açtı amına koyayım. Neler yapıyorsunuz siz öyle? Ama size çok ilginç tuzaklarım var. İlerleyenler kazanıyor arkadaşlar. Çok fazla yarışmamız var. Çok fazla oyuncumuz var. Çok fazla tuzaklarımız var. Hepsi daha dolmadı. Doldu taştı diyebileceğimiz tuzakların hepsi daha boştu arkadaşlar. Şöyle bir uyarı ateşi yapmak istiyorum oraya. Orada aval aval bekliyorlar çünkü. Hop, kafasından koydum onun. Diğerleri yanmakla tuzaklara, oha molotofa bas, oo bombalara bombalara bas derken bir tanesi hem molotofa bastı hem tuzağa bastı amına koyayım. Ayrı bir kapasite. Onu da anlayamadım, ayıkamadım. Hemen şöyle arkadaşlar ne yapıyoruz? Ok yapıyoruz arkadaşlar. Bu oklarımız da arkadaşlar ne için bizim? Tamamen yaprak tuzaklarımız için arkadaşlar. Şurada orada durarken çok yaklaşan bir yarışmacı var arkadaşlar. Çok şaşırıyorum şu anda. O kadar şaşırıyorum ki anlatamam sizlere. Neredeyse yanıma kadar geldi. Buraya kadar gelen arkadaşlarıma çok çılgın bir sürprizim var arkadaşlar. Yarışmayı neredeyse kazandılar. İkinci tura gelmeye hak kazandılar arkadaşlar. Gel gel üstüme gel. Bak aferin oğlum, aferin gerizekalı oğlum benim. Üstüme doğru gelmeye devam edebilirsiniz. Siz orada niye kaldınız bilmiyorum. Siz de benim üstüme doğru gelin.
Evet, yarışmayı kazanan arkadaşlarımı burada bekliyorum. İkinci tur için ikinci tur kapılarımızı açacağız arkadaşlar. Evet, gelenler gelmeyenler, gelenler gelmeyenler, gelenler gelmeyenler. Hemen size çok güzel bir çok güzel bir çok güzel bir akrostiş şiir hazırladım arkadaşlar. Gelme benim tuzağıma, gelirsen buradan olmuyor ama. Diğer arkadaşlarımıza bakmak için arkadaşlar yukarıya çıkamıyorum. Buradan devam edebileceğimi zannediyorum. Okumu elime alıyorum. Duvar dibine gelen arkadaşlara çok farklı bir sürprizimiz var. Şöyle yukarıdan doğru çıktık. Evet, ölenler ölüyor. Yapacak bir şey yok. Onların demek ki ömrü bu kadarmış arkadaşlar. Önümüze gelmeyen arkadaşlara da çok farklı sürprizler bekliyor. Şu şurada kapana kısılmış. O direkt elendi. Sen elendin kanka. Diğerleri uyuyor mu? Ne yapıyorsunuz lan orada? Aha, aa ben de iniyorum, ben de iniyorum, ben de iniyorum. Evet arkadaşlar, yarışmamızı kazanan bir tane arkadaşımız var. O bir tane arkadaşımız da galibiyet ödülünün yerine kaçmayı tercih etti. Arkaya doğru gitti. Umarım molotofların kurbanı olmaz diyorum ve onun yanına gitmek istiyorum arkadaşlar. Yarışmayı kazanan arkadaş sensin. Gerizekalı, yaktın kendini. Ben seni kurtarmaya gelmiştim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tuzaklara dikkat ederek şu tuzağın içinde kalan arkadaşıma bakmaya geldim. O orada, o da bakıyor ona gitmiş. Diğerleri de bakıyor. Arkadaşlar bugün o ayandan mayandan asılmış. Kazanan tek bir arkadaşımız var. Onu kutlamak için yanına gidiyoruz arkadaşlar. Vurma bana, vurma bana, amına koyarım senin. Evet, sen yarışmayı kazandığın için seni bu adadan direkt olarak sürüklemem gerekiyor arkadaşlar. Bu yarışmayı kazanan arkadaşım. Bunu buradan alıyorum. Seni birazdan kaldıracağım ve ikinci tura geçeceksin. İkinci turda arkadaşlar çok daha deli değişik oyunlarımız var. Umarım bu bölümü bu kadar izleyerek keyif almışsınızdır. Kanalıma abone olup ve yorum atmayı mutlaka unutmayın. O kadar uğraştım amına koyayım. Bak 86,5 saat uğraştım bu videoyu yapmak için. O yüzden hepinize teşekkür ederim. Bu arkadaşımızı da alıyorum. İkinci tur için arkadaşlar buraya bırakıyorum. Ve büyük bir alkış.